Selamun Aleyküm kardeşlerim. Sizlerle bugün İslam'da çok önemli olan şahsiyetlerden bir tanesini daha işleyeceğiz inşallah. Kim mi bu kişi? Allah yolunda ilk kan döken kişi. Cenab-ı Hakk'a arz ettiği duaları kabul edilen sahabe. Cennetle müjdelenen 10 sahabeden bir tanesi. Sa'd bin Ebi Vakkas. Sa'd bin Ebi Vakkas, Kureyş kabilesinden ve Beni Zühre soyundandır. Peygamber Efendimizin annesi Hazreti Amine de Beni Zühre'dendi. Bu sebeple Efendimiz Sa'd bin Ebi Vakkas benim dayımdır derdi. Onun İslamiyet ile şereflenen sahabilerin 5.si veya 7.si olduğu söylenir. Müslüman olduğu zaman daha 17 yaşında bir delikanlıydı. Bu halini Müslüman olduğumda yüzümde henüz tüy yoktu diye anlatmıştı. Onun bir özelliği de Allah yolunda ilk ok atan ve ilk kan döken kimse olmasıdır. İlk kan dökme olayı şudur. Sa'd radıyallahu anh İslamiyet'i kabul ettiği zaman müşriklerden biri ona hakaret etti. O da bir devenin çene kemiğini kaptığı gibi adamın başını yardı. Allah yolunda yere düşen ilk kan bu oldu. Uhud gazvesinde düşmana 1000 ok attı. Bu savaşta Resulullah Efendimiz ona bir yandan ok veriyor, bir yandan da anam babam sana feda olsun ey Sa'd at buyurarak kendisini destekliyordu. Bütün savaşlarda Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmadı ve onun daha nice hayır dualarını aldı. Onun başarılarını arttıran Efendimizin Ya Rabbi okunu doğrult ve duasını kabul et şeklinde dua etmiştir. Bu sebepledir ki Hazreti Sa'd attığını vurur, Cenab-ı Hakk'a arz ettiği dualar kabul edilirdi. Bunu bilenler onun bedduasını almaktan korkarlardı.
Resul-i Ekrem'in hadis-i şerifte haber verdiği mucize gerçekleşti ve nice ülkeler onun eliyle fethedilerek İslam diyarı oldu. İran fatihlerinin ilki, Kadisiye Savaşı'nın başkumandanı ve Küfe'nin kurucusu o idi. Daha sonra Küfe valisi oldu. Hazreti Ömer kendisinden sonraki halifeyi seçecek 6 kişilik heyette Sad'ı da görevlendirdi. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, Hazreti Osman şehit edildikten sonra bir köşeye çekildi ve hiçbir olaya karışmadı. Onun bu tutumunu Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Sa'd ile Abdullah İbni Ömer'in bu tarafsız davranışları çok yerindedir. Bu olaylarda bir köşeye çekilmekte günah varsa herhalde o günah küçüktür. Sevap varsa o da şüphesiz çok büyüktür. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh 80 yıldan fazla bir hayat sürdü. Hadis-i şerifte anlatılan olayın meydana geldiğinde sadece bir kızı olmakla beraber sonraları birkaç defa evlendi ve birçok çocuğu oldu. Nihayet hicretin 55. yılında Medine'de hastalandı. Vefatının yaklaştığını hissedince sakladığı eski bir abayı getirerek "Benim kefenim bu olsun. Zira Bedir gazvesinde düşmanlarla çarpışırken üzerimde bu cübbe vardı. Şimdiye kadar onu bu maksatla saklamıştım" dedi. Aşere-i Mübeşşere'den en son vefat eden oydu. Rivayet ettiği 215 hadisin 115 tanesi hem Buhari'nin hem de Müslim'in sahihlerinde yer aldı. Allah ondan razı olsun. Selam ve duayla kalın.